Evet, bugünkü gizli sorumuz neymiş bakalım. Hocam, regl sancısı başlayacağını hissedince hemen ağrı kesici almak regli keser mi? Evet, aslında çok güzel bir soru, takipçimden gelen bu soru. Birçok kadın adet döneminde ciddi ağrılarla baş etmekte ve bu ağrılar günlük hayatından alıkoymakta birçok kadını. Ağrı kesiciler adet dönemlerinde sıklıkla uyguladığımız tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Ağrı kesicileri adetten önce almak ağrıyı kesmekte daha etkin ve daha başarılı. Peki bu soruda olduğu gibi ağrı kesiciler adet kanamasını gerçekten keser mi? Ağrı kesiciler rahim kasılmalarını azalttığı için ağrıyı da azaltır. Bunun yanında da kanamada azalma olması mümkündür. Ancak ağrı kesicilerin tamamen adeti kesmesi söz konusu değildir. Ağrı kesici kullanımı neticesinde adet kanamalarınızın azalmasından korkmayın. Bu durum oldukça normal bir durumdur. Kirli kanın atılması gibi bir durum söz konusu olmadığı için ağrı kesicileri güvenle kullanabilirsiniz.